Merhaba.
Merhabalar.
Acentenizin adı ve kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
Acentelimizin adı Levent Biçer Sigorta Aracılık Hizmetleri Limited Şirketi'dir. Ben de e, Levent Biçer Sigorta Acente Sorumlusu, Acente Müdürü Ümit Eşgün. E, yirmi beş yıldan beri bu işin içerisindeyiz ve sigortacılıkla ilgili birçok insanla temas halindeyiz. Severek de yapıyoruz.
Peki sağlık sigortasını neden yapalım?
Sağlık sigortasını biliyorsunuz ki insanların günden güne e, sağlık giderleri artıyor ve e, bununla birlikte bütçemizi bir hayli zorlamaktadır. E, sağlık sigortasına ihtiyaç e, oldukça fazla hale gelmiş bulunmakta. E, sağlık sigortası bence her insan yaptırmalı. Çünkü e, hayatımız boyunca birçok hastalıklarla karşı karşıya kalabiliyoruz. E, bazıları acil sağlık oluyor, bazıları ise yaşa bağlı sağlık sorunları meydana gelebiliyor. E, bununla ilgili tabii ki de kendimizi e, teminat altına almamız gerekiyor.
Peki sağlık sigortası alanında hangi şirketlerle çalışıyorsunuz?
E, sağlık sigortası alanında birçok şirket faaliyet gösteriyor. Türkiye'de şu anda altmış beşe yakın bir e, sigorta şirketi kuruluşu faaliyetini sürdürmekte. Fakat e, bunların hepsi sağlık poliçeleriyle ilgilenmemekte tabii ki. E, kısmi de olsa bir yirmi otuz arası şirket e, faaliyet gösteriyor sağlık sigortası alanında.
En çok tercih edilen sağlık sigortası ürünleri hangileridir?
En çok tercih edilen sağlık sigortası ürünleri tamamlayıcı sağlık ve özel sağlık sigortası adı altında T S S ve Ö S S sigortalarıdır.
Özel sağlık sigortası ile tamamlayıcı sağlık sigortası arasındaki fark nedir?
Özel sağlık sigortaları e, S G K primi ödemeksizin hiçbir sağlık sigortası bulunmayan, e, daha doğrusu S G K güvencesi bulunmayan kişilere yaptığımız ve adet sınırlaması bulunmayan poliçelerdir. T S S poliçeleri ise bunun tam tersi, yıllık e, belli bir oranda karşılama limiti olan, örneğin on adetle sınırlı olmakla birlikte e, primi etkilemek için, primi azaltmak için e, adette kısıtlama yapılabiliyor. Ve şöyle söyleyeyim, e, sağlık sigortaları, tamamlayıcı sağlık sigortalarında e, primin tamamı ödenirken özel sağlık sigortalarında yüzde sekseni sigortacı, yüzde yirmisi sigortalı tarafından ödenir. Tamamlayıcı sağlık sigortasında ise bu rakam tamamı ödenir. İkiye ayrılır. Yatarak ve ayakta şeklinde tamamlayıcı sağlık sigortalarında. Ayakta tedavide bir kısıtlama vardır. Yatarak tedavide bir kısıtlama yoktur. Özel sağlık sigortalarında ise bu adet sınırından e, mütevellit değil, oradaki kısıtlama şekli Tamamen kişinin e, poliçe özel sağlık sigortasındaki yıllık ödeme limitidir. Atıyorum yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin, bu sizin bütçenize göre değişebilmektedir.
Müşteriler en çok hangi sağlık sigortası türünü tercih ediyor?
Tamamlayıcı sağlık sigortasını tercih etmekte. Çünkü özel, özel sağlık sigortasına göre tamamlayıcı sağlık sigortaları biraz daha primlere uygun ve ulaşılabilir konumdadır.
Ayakta ve yatarak tedavi teminatları nasıl farklılık gösteriyor?
Ayakta ve yatarak tedavi e, teminatları biliyorsunuz tamamlayıcı sağlık sigortası teminatına girmekte. E, adet sınırlaması e, ayakta sınırlı, yatarak sınırsız şeklindedir.
Poliçe hangi durumları kapsamaz?
Poliçe daha önceden başımıza gelmiş, yani sizleri sigortalamadan önce başınıza gelmiş olan herhangi bir rahatsızlığı kapsamaz. Şöyle düşünün, hasarlı bir aracı sigorta yaptırmanız, kasko yaptırmanız mümkün değildir. Bunu e, kesinlikle ödemeyecektir. Aynı şekilde sağlığınızla ilgili daha önce almış olduğunuz hasarları maalesef kapsamamaktadır. E, sigorta, tamamlayıcı sağlık sigortası, özel sağlık sigortası e, virüse dayalı hepatit B, hepatit C gibi, e, kürtaj gibi ve teminata dahil olmadıkça hamilelik durumunda karşılamaz.
Check-up, diş, göz gibi ek teminatlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Elbette check-up, göz ve diş teminatı tamamlayıcı sağlık sigortası ve özel sağlık sigortalarında bulunmaktadır. Tamamlayıcı sağlık sigortalarında adet bir adetle sınırlıyken e, özel sağlık sigortalarında bu rakamsal sınırlama ile e, teminat altına dahil edilmiştir.
Sağlık sigortası primi neye göre belirleniyor? Yaş, geçmiş hastalıklar, teminatlar.
Sağlık sigortaları primleri kişinin yaşına, cinsiyetine göre değişmektedir. E, hatta bulunduğu ikametgaha göre bile değişmektedir. Çünkü hastane ağı ne kadar fazlaysa o kadar sigorta şirketinin primi düşük gelmektedir.
Prim artışları yıldan yıla nasıl değişiyor?
Prim artışları yıldan yıla e, şu şekilde: e, on defa ayakta tedavinin tamamını kullandınız diyelim ve özel sağlık sigortası limitlerinizi de kullandınız diyelim. Bu durumda sigorta şirketi primi e, maalesef çokça e, yükseltecektir. E, şöyle bir dezavantajımız da var. Sizler e, bağlı bulunduğunuz, şu an mevcutta bulunduğunuz sigorta şirketini değiştirdiğiniz takdirde O sigorta şirketindeki örneğin kansersiniz. Kanser teşhisi konuldu. Yeni bir sigorta şirketine geçtiğiniz zaman size uygun bir fiyat vermekle birlikte bu hastalıktan dolayı sizin e, teminatsız kalmanıza yol açacaktır. Böyle bir dezavantajı da var. Sigorta şirketinizi değiştirmemenizi önemli rica ederim. Çünkü dediğim gibi A şirketinden B şirketine geçiş yaptığınız zaman e, B şirketi bunu kabul etmeyebiliyor. Çünkü e-nabızınıza işlenmiş durumda oluyor. Gittiğiniz doktor, kullandığınız ilaçlar, bunların hepsi. Ve bu yüzden de böyle bir handikapı da var. Primler artabilir yıldan yıla. Fakat siz sigorta şirketinizi çok fazla değiştirmemelisiniz. Çünkü sizi orada mimliyorlar.
Anlaşmalı hastaneler nasıl belirleniyor?
Anlaşmalı hastaneler sigorta şirketlerinin web sitesinde network seçimine göre e, belirlenebiliyor. E, Bunları bu hastanelerle ilgili anlaşmayı yapanlar ise yine aynı şekilde sigorta şirketleri oluyor.
Hastanede işlem yaparken sigortalı hangi zorluklarla karşılaşabiliyor?
Sigortalılar en çok provizyonla ilgili aşamada sıkıntı çekiyor. Ee, şöyle ki siz bir hastaneye gittiniz e, ve yine aynı şekilde tedavi olmaya başladınız. Doktor içeride işlemleri yapıyor. E, hastanenin provizyon merkezi ve sigorta şirketinin provizyon merkezi arka planda sizin için yazışıyor ve burada geçmiş bir rahatsızlığınızdan dolayı mı muayene oluyorsunuz yoksa veya kullandığınız bir ilaçtan dolayı mı muayene oluyorsunuz? Bununla ilgili onay verip vermeme aşaması kişinin muayene olduktan sonra ortaya çıkıyor ve ödenip ödenmeyeceği o zaman belli oluyor ve en çok karşılaşılan zorluk da bana kalırsa provizyon işlemi.
Müşteri en çok hangi konularda destek istiyor?
Müşteri en çok e, en son bahsetmiş olduğumuz gibi provizyon işlemi sırasında provizyon merkezi diye kabul ettiğimiz hastane çalışanları ve sigorta şirketi çalışanlarının e, bazen e, gerekli tecrübeye sahip olmadığından, bazense yanlış bilgiden kaynaklı e, maalesef sıkıntıları olabiliyor. Biz acentelerde müşterilerimizin daima yanında olarak bu sorunlara e, karşı çare aramaya e, çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Sağlık sigortası başvurusu nasıl yapılıyor?
Sağlık sigortası başvuruları biz acenteler üzerinden, e, dijital sigortacılık üzerinden, web sitelerinden başvuru yapılabilir. Ama benim tavsiyem tamamen acente kanalı üzerinden yapılması ve provizyon adımında çıkılabilecek e, zorluklara karşı acentenizin sizin arkanızda olmasını beklemenizdir. Çünkü sigorta poliçesi acenteden satın alınır.
Sigorta başvurusu yaparken sağlık beyanı ne kadar önemli?
Sigorta poliçesi yaparken sağlık beyanınız çok önemlidir.
Çünkü mevcut geçmiş olan rahatsızlıklarınızı şeffaf bir şekilde söylemezseniz eğer, ileride bu rahatsızlıktan kaynaklı büyük bir sorun yaşadığınızda sigorta şirketi e-nabıza gittiğiniz doktorlar kullandığınız ilaçlar işlediğinden dolayı size e, provizyon vermeyip e, tabiri caizse sizin hasarınızı reddedebilir. Yani sizin hastalığınızı reddedebilir.
Poliçe yenilemede dikkat edilmesi gereken en önemli şey nedir?
Poliçe yenilemede dikkat edilmesi gereken en önemli şey hastane ağı. Mevcut anlaşmalar sürekli değişken gösterebilir. E, bulunduğunuz şehirde size yakın olan hastaneleri tercih etmeniz sizin için en önemli e, tercih sebebi olacaktır.
Müşteriler en çok hangi konularda şikayet ediyor?
Müşteriler en çok provizyon işlemi ve e, primlerin artması yönünde şikayet ediyor. Fakat bunlara e, kalıcı bir çözüm maalesef bulunamıyor.
Son yıllarda sağlık sigortasına talep arttı mı? Neden?
Son yıllarda sağlık sigortasına talep tabii ki arttı. Çünkü artan nüfus ve hastane ağının yetersiz olması sebebiyle insanlar sıra beklemek istemiyor. Sıra beklemek istemedikleri için de özel hastanelerde alınan hizmetin de gayet devlet hastanelerine göre daha iyi ve kaliteli olmasından kaynaklı özel sağlık sigortaları tercih edilebiliyor.
Sizin acentenizde sağlık sigortası yaptıranların genelde yaş aralığı nedir?
Bizim acentemizdeki sağlık sigortası yaptıranların yaş ağırlıkları genelde otuz beş elli beş yaş arasıdır. İlk kez sağlık sigortası yaptıracak olan birine şu anda önerim mevcut durumda. Tabii ki önce prime dikkat etsinler, daha sonra şirketin güvenilirliğine dikkat edecekler. Poliçeyi satın aldığı acentenin bilgi birikiminin yeterli olup olmadığına, sizin yarın bir gün karşılaşacak olduğunuz sorunlarda baş edebilmeniz için size ne kadar destek verecek olup olmadığına dikkat etsinler, gözlenmesinler. Bir de hastane ağına dikkat etsinler.
Sağlık sigortasının geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Sağlık sigortaları günden güne e, tabii ki ulaşılabilir olmakla birlikte talebin de çok fazla olduğu bir e, sigorta türü, e, ihtiyacının da olduğunu düşünüyorum ve hiçbir zaman da sağlık poliçesine e, talep azalmayacak, artacaktır. E, bunu özetlemek ve örneklemek gerekirse bir muayenenin bin beş yüz iki bin lira olduğu bir e, dönemde e, yirmi beş otuz yaşında veya kırk yaşına kadar bir bireyde tamamlayıcı sağlık sigortası yaptırdığında on beş bin liraya kadar bir prim çıkmakta. on defa gittiğini düşünürsek de iki bin liradan yirmi bin lira yapıyor ve kan tahlilleri, tetkikler, ileri tanı yöntemleri vesaire bunlar zaten biliyorsunuz pahalı. Şu an e, hastaneye girdiğinizde beş bin lirayla beş bin veya on bin civarında çıkabiliyorsunuz. E, dolayısıyla yüz bin liraya ödemek mi istersiniz yoksa on beş bin lira ödeyip kafam rahat olsun mu istersiniz? Ben olsam ikinci seçeneği tercih ederim.
Kafanıza takılan herhangi bir soruda bana ulaşabilir. Diğer sigortacılık ürünleri hakkında bilgi edinebilirsiniz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler dilerim efendim.